Han, ne yapıyorsun ya burada bu soğukta? Arıyorum açmıyorsun da ya. Hadi adamlar geldi, toplantıya seni bekliyoruz. Patroncuğum, duydun mu? Adamlar geldi diyorum.
Duydum.
İyi misin sen?
Gitti.
Kim?
Ama sıkıntı o değil. Gider zaten. Kalması saçmalık. Kim bile bile kendine bunu yapar ki? Kim biliyor musun? Benim kadar çaresizi.
Abi, yani ne oldu bilmiyorum ama sen çaresiz falan değilsin Han. Bir konuşalım, anlayayım ben. Buluruz bir yolunu ya. Bak o zaman ben gideyim. Ee, toplantı iptal diyeyim şimdi. Hemen döneceğim yanına. Ee, sen burada beni beklersin değil mi? Tamam değil mi Han? Tamam. Beş dakika izin ver bana. Sonra gideriz. Otururuz bir yerde konuşuruz güzel güzel. Beş dakika kardeşim. Geleceğim hemen.
Ah be İnci, of. Elif.
Buyurun.
Han Bey'in bugünkü görüşmelerini iptal et, tamam mı? Orhan abiye de söyle beklemesin.
Peki Esat Bey.
Ee, ben de size geliyordum Esat Bey.
Ya kusura bakmayın sizi beklettik ama acil bir durum oluştu. Toplantıyı ertelememiz gerek.
Asıl acil durum burada.
Anlamadım. Hikmet amca?
Hah, nihayet gelebildin. Oğlum beyefendiler ta Çin'den gelmiş. Ayıp değil mi bekletiyorsunuz? Neyse biz imzayı attık. Ama ben ikna edemedim. Sen de söyle bu gece dönmesinler. Uçağı iptal etsinler. Tarabya'daki otelde misafir edelim.
Han Bey gelemeyecek sanırım. Biz izin isteyelim.
Olmaz. Önce bir çay içelim, hayırlı olsun diyelim. Usulüyle olsun her şey değil mi?
Tamam, sıkıntı yok. Ee, ben, ben, ben hallediyorum, ben hallediyorum.
Sekretere de söyle çay kahve falan getirsin. Kimse ilgilenmiyor mu burayla?
Ee, Hikmet Bey, şöyle mi yapsak? Ben sizi benim odama mı alsam?
Ne münasebet. Senin odan küçük. Benim odaya geçeriz. Daha temizdir. Burası da tozluymuş. İnsanlara rezil olduk.
Haklısınız. Tamam, öyle yapalım o zaman. Buyurun, hatta biz önden geçelim sizinle.
Çay da söylesinler.
Tabii tabii, çayda söylerler. Buyurun. E, kusura bakmayın, ben hemen dönüp izah edeceğim durumu size.
Güvenlik yok mu burada?
Yo yo Haldun Bey, bu öyle bir durum değil.
Benim bu adamı zaten hiç gözüm tutmamıştı. Ben geldiğimden beri ileri geri konuşup duruyor. Yok ben ben bununla iş yapmam.
Ee, kusura bakmayın siz. Ee, Hikmet Bey, biz e, odaya mı geçsek? Hem diğer misafiriniz de bekliyor ya.
Benim kimseyle randevum yok. Bulmaca çözeceğim ben.
Hadi kalk.
Ben size kalkabilirsiniz dedim mi? Oturun.
Ee, kusura bakmayın. Ee, devam edin. Ee, tamam tamam Hikmet Bey, tamam.
Gidemezler dedim. Bu adam dolandırıcı. Bütün evrakları sahte. Hırsız bu. Polise haber verin hemen. Hemen kapıyı kilitlesinler.
Tamam.
Hemen arayın, hemen.
Hallettim, hallettim ben. Gerçekten merak etmeyin Hikmet Bey. Tamam. İsterseniz geçelim biz.